Evet, Evliya Çelebi konferans salonundayız. Gazi Osman Paşa semtinde Yunus Emre Yavuz'un düğün merasimine geldik. Ecdadımızın Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nin ne güzel büyük bir fotoğraf burada tablo şeklinde yapmışlar. İstanbul'un fethi konusu işlenmiş burada. Rahmet olsun ecdadımıza. Büyük bir bina burası. Ee, bir kurs, Kur'an kursu. Buradan giriliyor. Yanında mescit de var. Şurada yemekler pişiriliyor. Burası bay girişi, erkekler girişi. Burası da bayanlar girişi. Allah'ım bütün düğünlerimizi bu şekilde Kur'anlı, sohbetli, namazlı, dualı şekilde yapmayı nasip eylesin. Eyüp Sultan Hazretleri Camii Şerif. Maşallah. Cıvıl cıvıl muazzam bir feyizli hava var. Efendim, abdest alanlar. Allah Allah, Subhanallah. Ne güzel bir abdest al, gir camiye, kıl namazını, aç ellerini Allahu Teala'ya, duanı yaz, derdin kalmaz. Namazsız, abdestsiz, zikirsiz, Kur'ansız huzur olmaz, olmaz. Niceleri var. Çok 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 zengin, mutlu olamıyorum diyor. Niye? Maneviyat yok. İbadet yok. Hayatında Kur'an yok, zikir yok, namaz yok. Öyle huzur olmaz. Allah'ım uyanık.
إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Allah hayırlı muratlarınız varsa ikram eylesin.